Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği atalarımızdan günümüze kadar gelen biber, salatalık, kavun ve çanak domates tohumlarını çillendirmek için önce toprağımızı bir ince elek yardımıyla eleyip ardından fiyollere doldurmak üzere hazır hale getireceğiz. Fiyollerimize yetecek kadar toprağı eliyoruz. Yeteri kadar toprağı biriktirdikten sonra sırasıyla ilk olarak yapacağımız işleme geçiyoruz. Ekecek olduğumuz biberi yaz ayında doğal olarak güneşte biz önceden kuruttuk. Bu kuruttuğumuz biberlerin tohumlarını ekmek üzere tek tek çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Tohumlarımızı çıkardık. Biber tohumlarımız ekilmek üzere hazır. Fiyole toprağımızı düzgünce dolduruyoruz. Parmağımızın yardımıyla tohumu atacağımız yerleri hafif bir şekilde çukurlaştırıyoruz. Daha sonra biber tohumlarını tek tek açmış olduğumuz çukurlara atıp üzerini tekrar toprak ile kapatıyoruz. Üzerine sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemleri sırasıyla salatalık, kavun ve çanak domatesi için de uyguluyoruz. Önceden ilaçlamış olduğumuz salatalık tohumu ekimi için biyole toprağa dolduruyoruz. Parmağımız ile biyole tek tek çukurları açıyoruz.
Ardından tohumları tek tek çukurlara koyuyoruz. Tohumları koyduktan sonra tohumların üstünü toprakla tekrardan kapatıyoruz. Sulama işlemine geçiyoruz. Biyolleri yavaş yavaş suluyoruz. Şimdiki ekeceğimiz tohumumuz kavun tohumu. Biyolleri toprak yardımıyla tek tek dolduruyoruz. Doldurduktan sonra biyollerin içerisine parmağımız yardımıyla çukur açıyoruz. Çok derin olmayacak şekilde. Çukurları açtıktan sonra çukurların içerisine tohumlarımızı tek tek bırakıyoruz. Tohumların üzerini toprakla tekrardan kapatıyoruz ve ardından sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Son olarak ekecek olduğumuz tohumumuz yerli çanak domates tohumu. Biyolleri toprakla dolduruyoruz. Toprakla doldurduktan sonra Toprakların yüzeyine parmağımız yardımıyla birer çukur açıyoruz. Açmış olduğumuz çukurlara domates tohumlarımızı tek tek koyuyoruz ve çukurların üstünü toprak ile son kez kapatıyoruz. Biyolümüzün sulama işlemini gerçekleştirip ekim işlemini böylelikle bitirmiş oluyoruz. Ekmiş olduğumuz tohumları plastik kasa yardımıyla sırası üzerine koyup üzerlerini bir naylonla örtüp küçük bir sera haline getiriyoruz. Bu naylonu örtmemizin amacı tohumların kısa sürede çimlenip çıkmasını sağlamak. İnşallah 40 ila 45 gün arasında tohumlarımız fide haline gelecek. Ata yadigarı tohumlarımızı böylelikle ekmiş olduk. Bununla birlikte bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video hakkında sorularınız olur ise yorumlar kısmına sorularınızı bırakırsanız en geç 1 ila 2 saat içinde sorularınıza yanıt vermeye çalışırız. Bir başka videoda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.